MiniMagic Tales.
Bir zamanlar, pamuk şekerden yapılmış, rengarenk bir ülke varmış. Bu muhteşem ülkenin adı, Pamuk Şeker Ülkesi'ydi. Pamuk şeker evleri, jöle ağaçları ve rengarenk çiçeklerle doluydu. En ilginç özelliği ise Pamuk Şeker Ülkesi'nin gökyüzünün her zaman parlayan bir gökkuşağıyla kaplı olmasıydı. Bu gökkuşağı, ülkenin her köşesinde rengarenk ışıklar saçardı. Pamuk Şeker Ülkesi'nde yaşayan çocuklar, bu gökkuşağı üzerinde kayarak oynamanın tadını çıkarırlardı. Her sabah, çocuklar gökkuşağının başlangıcına koşarlar, renkli kayaklarına atlarlar ve gökkuşağı boyunca kayarak eğlenceli bir yolculuğa çıkarlardı. Bu macera, çocuklar için en büyük sevinç kaynağıydı. Bir gün, Pamuk Şeker Ülkesi'nde yaşayan en maceracı ve cesur çocuk olan Meli, gökkuşağının sonunda ne olduğunu merak etmeye başladı. Diğer çocuklar hep başlangıç kısmına odaklandığı için gökkuşağının sonu hakkında pek fazla bilgi sahibi değildiler. Meli, bu gizemi çözmek istedi. Meli, bir sabah erken saatlerde, diğer çocuklar henüz uyurken, gökkuşağının başlangıcına gitti. Kayaklarını hazırladı, rengarenk elbisesini giydi ve gökkuşağına çıkmaya hazırlandı. Gökkuşağına çıktığında, her zamanki gibi kaymaya başladı. Ancak bu sefer, sonunda neler olduğunu keşfetmek için daha hızlı kaymaya karar verdi. Gökkuşağının sonuna yaklaştığında, Meli aniden kendini gökkuşağının altında buldu. Gökkuşağının altı pamuk şekerden yapılma bir deniz gibiydi ve onu yumuşakça karşıladı. Meli, gökkuşağının bu gizli tarafında büyülü ve tatlı bir dünya keşfetti. İşte bu gizemli dünyada, pamuk şeker ağaçları tepeleri, jöle denizleri ise kıyıları süslerdi. Meli, bu tatlı denizin üstünde kayarken, tatlı jöle balıkları ve şeker kabuklu deniz atlarıyla karşılaştı. Onlar da Meli'ye sıcak bir şekilde gülümsediler ve onunla oynamak istediler. Meli, bu tatlı dünyada yeni arkadaşlar edindi ve onlarla oynamaktan büyük keyif aldı. Birlikte pamuk şeker ağaçlarına tırmandılar, şekerden heykeller yaparak eğlenceli zaman geçirdiler ve jöle dalgaları üzerinde sörf yaptılar. Her an, tatlılıkla doluydu. Ancak Meli, pamuk şeker ülkesindeki arkadaşlarına geri dönmek istedi. Yeni arkadaşlarına veda ettikten sonra gökkuşağının başına döndü. Diğer çocuklar hala gökkuşağının başlangıcında oynuyorlardı ve Meli'nin macerasını dinlediklerinde büyük bir şaşkınlık yaşadılar. Meli'nin gökkuşağının sonunda keşfettiği tatlı dünya hakkında anlattıkları, diğer çocukları büyülü bir şekilde etkiledi. Artık gökkuşağının sonunda neler olduğunu merak ediyorlardı ve Meli, yeni arkadaşlarına katılarak her gün gökkuşağına çıkmalarını önerdi. Pamuk Şeker Ülkesi'nin çocukları, gökkuşağının sonunda keşfettikleri gizli dünyada yeni maceralar yaşamaya başladılar.
Her sabah, gökkuşağına koşup bu tatlı dünyayı keşfetmek için heyecanla beklerlerdi. Ve böylece, Pamuk Şeker ülkesinde yaşayan çocukların gökkuşağı macerası, merak, arkadaşlık ve eğlenceyle dolu tatlı bir masalın sonuna geldi. Hikayemizi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.